Hiç kendinizi bir aile yemeğinde ya da arkadaş ortamında aslında hiç de uzmanı olmadığınız bir ekonomi politikası hakkında boğazınız düğümlenene kadar tartışırken buldunuz mu? Ya da sandık başına gittiğinizde mantığınızın sesi A şıkkını işaretlemeniz gerektiğini fısıldarken, elinizin titreyerek kalbinizin sesiyle B şıkkına gittiği o anı yaşadınız mı? Sahi, biz liderleri neden bazen bizi her kötülükten koruyacak bir baba, bazen de evdeki tüm huzursuzluğun tek sorumlusu bir günah keçisi gibi görürüz? Neden bir siyasi tartışma sanki kişiliğimize yapılmış bir saldırı gibi canımızı yakar? Gelin hep birlikte bu konunun derinliklerine bakalım. Bu yolculuğa başlamadan önce, eğer zihninizin kıvrımlarında dolaşmayı, toplumsal olaylara manşetlerin ötesinden bakmayı ve insan ruhunun siyasetle dansını keşfetmeyi seviyorsanız, kanalımıza abone olmanız bizi çok mutlu eder. Sizin desteğiniz, bu hikayeleri anlatabilmemiz için en büyük motivasyon kaynağımız. Politik psikoloji denilince, insanların aklına genellikle sıkıcı anket sonuçları, yüzdeler, karmaşık seçim haritaları ya da takım elbiseli uzmanların yaptığı soğuk stratejik analizler gelir. Ama hayır, bizim bu kanalda konuşacağımız ve politik psikolojinin asıl ilgilendiği şey bu değil. Politik psikoloji aslında insan olmanın, o en kırılgan, en öfkeli ve en tutkulu halinin devasa bir toplumsal sahneye yansımasıdır. Bir düşünün, siyaset dediğimiz şey aslında çocukluk yaralarımızın, korkularımızın, arzularımızın ve hayallerimizin meclis kürsülerinde ya da şehir meydanlarında yankılanan sesinden başka nedir ki? Freud, uygarlığın huzursuzluğundan bahsederken aslında tam da buraya dokunuyordu. Bizler, içimizdeki o vahşi dürtüleri bastırmak için devletler kurduk, yasalar yaptık, medeniyet inşa ettik. Ama o dürtüler yok olmadı, sadece kılık değiştirdi. Bugün bir lideri dinlerken hissettiğiniz o tarif edilemez güven duygusu ya da tam tersi o derin öfke aslında sadece o liderle ilgili değildir. O duygu, geçmişinizden, belki babanızla kurduğunuz otorite ilişkisinden, belki ilkokulda yaşadığınız bir haksızlıktan, belki de toplumun size dayattığı kimlikten süzülüp gelir. Bize hep insanın rasyonel bir varlık olduğu söylendi değil mi? Ekonomi derslerinde öğretilen o meşhur Homo Economicus, yani çıkarını düşünen, artıyı eksiği hesaplayıp mantıklı kararlar veren insan. Ama tarih bize bunun koca bir yalan olduğunu, insanın rasyonel değil, rasyonalize eden, yani kılıf uydulan bir varlık olduğunu defalarca kanıtladı. Eğer insan sadece mantığıyla hareket etseydi, tarihin en büyük diktatörleri peşinden milyonları ölüme sürükleyebilir miydi? İnsanlar kendi ekonomik çıkarlarına tamamen ters düşen politikalara, sırf bir aidiyet hissi uğruna, sırf bizden biri dedikleri için oy verir miydi? İşte burada devreye duygular giriyor. Korku, umut, gurur ve en önemlisi de öfke.
Gustave Le Bon, o meşhur Kitleler Psikolojisi eserinde, bireyin bir kalabalığın içine girdiğinde nasıl da kimliğini askıya aldığını, kolektif bir ruhun parçası haline geldiğini anlatır. Miting meydanında artık siz Ahmet, Ayşe ya da Mehmet değilsinizdir. Orada artık bir biz vardır ve bu biz mantıktan ziyade hislerle, hipnotize olmuş gibi hareket eder. Politik psikoloji, bu bizin nasıl oluştuğunu, bir liderin o kitleyi nasıl bir orkestra şefi gibi yönettiğini anlamaya çalışır. Biraz daha derine, toplumsal hafızamıza inelim. Mesela travmalar. Bir toplumun geçmişte yaşadığı büyük bir savaş, bir göç, bir kıtlık ya da bir darbe sadece tarih kitaplarının tozlu sayfalarında kalan bir detay değildir. Vamık Volkan hocamızın seçilmiş travma dediği o muazzam kavram, nesilden nesile aktarılan, genlerimize işleyen görünmez bir yas gibidir. Bugün siyasetçilerin kullandığı o sert dilin, o kutuplaştırıcı söylemlerin altında aslında dedelerimizden bize kalan o işlenmemiş yasların, o tamamlanamamış hesaplaşmaların izleri vardır. Biz farkında olmasak da oy verirken bazen dedemizin intikamını almaya çalışırız. Bazen de ninemizin bir türlü bulamadığı o güvenli limanı ararız. Siyaset, bu yaraları kaşıdığı sürece prim yapar. Politik psikoloji aynı zamanda devasa bir ayna tutma sanatıdır. Liderlere baktığımızda aslında kendimizi, daha doğrusu olmak istediğimiz kendimizi görürüz. Narsist bir lideri neden bu kadar çekici buluyorsunuz biliyor musunuz? Çünkü o lider, içimizde bastırdığımız o ben merkezci tarafın, o her şeyi yapabilirim, kuralları ben koyarım diyen egonun vücut bulmuş halidir. Onun gücü bizim günlük hayattaki güçsüzlüğümüze bir ilaç gibi gelir. Erich Fromm'un dediği gibi bazen özgürlük o kadar ağır bir yüktür ki o sorumluluğu taşıyamaz ve otoriter bir güce teslim etmek isteriz. Özgürlükten kaçış tam da budur. Kendi kararlarımızı vermenin, yanlış yaparsam suç benim demenin ağırlığı altında ezilmektense güçlü birinin bize ne yapmamız gerektiğini söylemesi bazen daha konforlu gelir. İtaat etmek, düşünmekten daha kolaydır. İşte tam bu noktada modern dünyanın en büyük manipülasyon aracı devreye giriyor. Medya ve algı yönetimi. Eskiden propaganda meydanlarda bağırarak yapılırdı. Şimdi ise cebimizdeki ekranlarda, sessiz sedasız çalışan algoritmalarla yapılıyor. Hani bazen televizyonda bir siyasi tartışma izlerken ya da Twitter'da bir akışa bakarken tarafların birbirini asla dinlemediğini, sadece kendi doğrularını bağırdığını görürsünüz ya, işte o an politik psikolojinin laboratuvarındasınız demektir. Burada doğrulama yanlılığı dediğimiz o sinsi mekanizma çalışır. Beynimiz sadece inandığı şeyleri destekleyen verileri toplar, geri kalan her şeyi bir çöp gibi eler ya da düşman propagandası diyerek reddeder. Bu yüzden ne kadar kanıt sunarsanız sunun, fanatik bir taraftarı fikrinden vazgeçiremezsiniz. Çünkü o fikir artık bir düşünce değil, bir kimlik parçasıdır. O fikri söküp atmak, o kişinin benliğinden, etinden bir parça koparmak gibidir.
Bir de öteki kavramı var tabii, siyasetin en eski yakıtı. Carl Schmitt, siyasetin özünü dost ve düşman ayrımı olarak tanımlamıştı. Politik psikoloji ise bize şunu sorar. Biz neden bir düşmana ihtiyaç duyarız? Neden biz olabilmek için mutlaka bir onlar yaratmak zorundayız? Belki de kendi içimizdeki kötülükleri, başarısızlıkları ve gölgeleri yansıtacak bir ayna arıyoruzdur. Bütün sorunların kaynağı onlar, o düşman güçler, o hainler demek, benim de hatalarım var, biz de yanlış yaptık demekten çok daha az acı vericidir çünkü. Dış düşmanlar, iç huzursuzluğu bastırmanın en etkili uyuşturucusudur. Bu disiplin sadece siyaset ilmiyle değil, edebiyatla ve felsefeyle de kardeştir. George Orwell'in bin dokuz yüz seksen dördünü okumadan otoriter rejimlerin dili nasıl değiştirdiğini, kelimeleri nasıl yok ettiğini anlayabilir miyiz? Aldous Huxley'nin cesur yeni dünyasını anlamadan modern bireyin haz odaklı uyuşukluğunu, eğlenerek nasıl köleleştiğini çözebilir miyiz? Dostoyevski'nin karakterlerindeki o derin ahlaki çatışmaları görmeden bir siyasetçinin ikilemde kaldığı anı nasıl analiz edebiliriz? Politik psikoloji, modern bireyin, yani sizin, benim, şu an bu yayını dinleyen herkesin yalnızlığıyla da ilgilidir. Camus'un Yabancısındaki o tecrit edilmiş birey, bugün metropollerde yaşayan, kalabalıklar içinde yapayalnız hisseden modern insanın ta kendisi değil mi? Siyaset, bu yalnızlığı gidermeyi vaat eder. Gel der, bize katıl, büyük bir davanın parçası ol, yalnızlığın bitsin. Bu çağrı, anlamsızlık boşluğuna düşmüş modern insan için reddedilemez bir tekliftir. Hannah Arendt'in kötülüğün sıradanlığı üzerine yazdıklarını düşünün. Sadece emirleri uygulayan, sorgulamayan, bürokratik bir dişli haline gelen insan. Politik psikoloji, o insanın vicdanını nerede kaybettiğini araştırır. Toparlayacak olursak dostlar, politik psikoloji, sandıktan çıkan oydan çok daha fazlasıdır. İnsanın anlam arayışıdır. Neden itaat ettiğimizin, neden isyan ettiğimizin, neden ölümüne sevdiğimizin ve neden nefret ettiğimizin hikayesidir. Bu kanal, işte bu hikayeleri anlatmak için var. Sadece siyaseti değil, o siyaseti var eden insan ruhunu, kültürü, travmaları, kitapları ve umutları konuşmak için buradayız. Biz burada manşetlerin arkasındaki o görünmez ipleri, kuklacıyı değil, kuklanın ruh halini anlamaya çalışacağız. Siyasetçilerin ne dediğine değil, o sözlerin bizde nereye dokunduğuna bakacağız. Bugün politik psikoloji kavramının kapısını şöyle bir araladık, içeriye bir bakış attık ama inanın bana bu odada keşfedilecek daha binlerce detay, konuşulacak yüzlerce hikaye var. Liderlerin narsizminden, seçmenlerin yas sürecine, medyanın illüzyonlarından, modern insanın varoluş sancısına kadar her şeyi konuşacağız. Bu uzun ve derin yolculukta bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Eğer anlattıklarımız zihninizde bir pencere açtıysa videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Hala abone olmadıysanız şimdi tam zamanı. Sizce siyasi tercihlerimizde en çok ne etkili oluyor? Mantığımız mı yoksa çocukluktan gelen duygusal ihtiyaçlarımız mı? Yorumlarda buluşalım. Orada fikirlerinizi okumayı çok seviyorum. Yeni bir hikayede zihnin başka bir köşesinde görüşmek üzere.